Görüşürüz. İyi akşamlar güzel
Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bu dizinin devamı geldi bugün de ben böyle karakterlerin adlarını ben söylemiyorum ya hani. Mesela şu karakterin adı Hila Deniz. Bunun adı zaten Yağmur. Bunun adı Ecrin Elva. Bu da İslam'ın olacak arkadaşlar. Niye sorgulamayınız. Şimdi arkadaşlar bunun adı Bora. Bu çocuğun adını Yiğit koymak istedim. Aslında Yiğit koymak istedim. Yani bu da arkadaşlar Yiğit ile Hila Deniz şey arkadaş. Fakat şu bu kişinin adı bu zaten Berke. Bunun adı da Arda olsun hadi. Ha şunun adı. Bunun adı Arda olsun. Aa, bu yeşil gözlüklü eleman var ya, şu yeşil gözlüklü. Bunun adı Alas olsun ama ne Alas olsun, Alas. Bunun da Aras olacak arkadaşlar. Şu elemanın adı da bu elemanın adı da <laughs> ne olsun ya? Bu elemanın adı ne olsun arkadaşlar? Siz yazın. Buna bir şey demeyeceğim. Şimdi o zaman diziye başlıyoruz. <clears throat> Uf, çok ağrıyor kafam ya. Of. Vallahi kimi öldürdü acaba?
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Aa, iyi misin belki? Ha iyiyim iyi. Bırak beni ya. Üf. Ay. İyi be. Üf, başım ağrıyor, ben sınıfa gidiyorum. Allah Allah, kim ne yaptı bana ya? Başım da çok fena ağrıyor. Ay. Of. Oturayım şurada. Ay, üf. Ya. Niye oturuyorum bu sandalye? Yok. Hiç. Ama otursam da bunlar şimdi dövüver beni. Niye oturuyor? Niye oturuyorsun biz yerimize? Şöyle şeyler. Aman oturdum işte. Aman. Ya bey de bu şimdi bir şey yapan falan. Hadi kalkalım gelin. Abi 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 abi. Abi. Aşkım çok fazla.
Ay ciddi misin Hançer? Ay Allah'ım
Çok,
Yani ben kendim içimde değil ayrıca. Mukadder'in karşısında böyle boynu bükük kalma diye diyorum ben sana. Kız bir şey soracağım. Tam altın vereceğim değil mi bana?
İyi geceler. Sana da iyi akşamlar hadi. İyi akşamlar. Rahat rahat uyurum artık. Taş gibi yat, kuş gibi kalk Alper.
Kızlar bir şey diyeceğim, bu ders beden değil mi? Hayır kanka, bu ders beden. Aşkım çok pardon. Don don. Ne yapıyorsunuz ya? Don don ben indim balkondan da. Oğlum ne yaşıyorsunuz ya? Aa. Dan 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 dan. Gelin de şurada bekleyelim. Haydi. Şşt. Bola sevgilim gel. Ne ya? Hadi Bola gel gidelim. Tamam siz gidin, biz geliyoruz. Tamam. Biraz da kanka gidiyoruz.
Kız bu kapıyı niye ayırıyorsun sen?
Hadi beyler gelin gidin. Kızlar biz sizi bekliyoruz bahçede. Tamam.
Bugünlerde Türkiye katılım yöntemiyle
Ya hadi ya. Kanka yürüsene amına. Yolum kör müsünüz?
5 ayda emri verirler.
Yanın. Hadi beyler gelin oturalım ya. Tamam.
Baban şeyini aldı mı?
Hadi gel kanka otur.
Mancarı soydun mu?
Tamam beyler beni de bekleyin. Oğlum sen gelene kadar açılmadı. Üf, Allah sizi. Gelin biz de gidelim. Ben de gideyim şöyle. Şurada. Hadi kızlar gelin gidelim. Aşkım çok pardon. Ya durun suluklarımızı alalım. Hı? Hadi gel gidelim. Tamam kanka. Tamam sizi bekliyoruz dışarıda. Hadi siz gidin. Ya kanka ne yapıyorsun ya şu an ya?
Tamam kanka, ben oturuyorum. Kanka ortada oturuyorum. Ha, evet hatırladım. Hadi kızlar gelin. Hadi kanka gel bize gidelim. Geliyorum ama. Evet. Ay kız burada benim de. Ay benim suyum ne iş var burada? Kız Allah bilir. Ben de içeyim hadi. Kanka sen sunu almayacak mısın? Yok kanka üşeniyorum almaya. Bir şey su alsam sizin sularınızdan içebilir miyim kızlar? Tabii kanka olur. <clears throat> Üf, valla şu beden öğretmeni olmaktan bıktım ha. Öğretmen geliyor, sıra dizilin. Ben de koyayım. Hadi. Hadi kanka. Ay. Oha. Hadi kanka gel. Ay kanka. Üf. Ya anlamız. Ne diyorsun terbiyesiz? Çocuklar hazır mısınız? Evet. Tamam çocuklar, bugünlük bir şey yaptırmayacağım. Serbest bırakacağım. Ben gidiyorum çocuklar. Ay. Çocuklar beni ararsanız öğretmenler odasındayım. Yaşasın. Allah'ım şükür olsun serbestsiz. Oha hoca bizi ilk defa serbest bıraktı yalan. Oh be şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım sana şükür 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 olsun. Yes. Hadi kızlar oturalım.
Şimdi Anadolu'ya market harcamasını unutuyor. Ay kozmetik soracaktık biz de. Hepsi var. Sağda. Akses'ten yılbaşına özel market, giyim, elektronik, kozmetik ve restoran sektörlerinde ikinci harcamadan itibaren toplamda 3000 TL'ye varan çift para.
Al kanka. Al kanka.
Herkese iyi yıllar.
<laughs> Hadi beyler biz de maç yapalım ya. Evet. Ya böyle bir şey diyeceğim. Ben sizle oynayabilir miyim? İyi hadi gel oyna bari. Tamam oyna. Evet oyna oyna. Tamam ben de yukarıdan top getiriyorum. Şimdi arkadaşlar ben diziyi burada son. Ben şimdi arkadaşlar video burada durduruyorum. Çünkü arkadaşlar şimdi diziyi burada bitireceğim. Normalde bitirmeyeceğim arkadaşlar. Devamı gelecek. Yarın devamını getireceğim. Fakat dizinin boka gittiğini söylemiştiniz. Ben diziyi düzeltmeye çalışıyorum ama düzeltemiyorum. Eğer benim anlaşırsanız sevinirim. Çünkü arkadaşlar diziyi bok, yani diziyi düzeltemiyorum. O yüzden lütfen anlayınız. Zaten arkadaşlar kışkırtmayı çekeceğim bunların bedeni bittikten sonra. Çünkü dizi bittik sonra zaten eve gidecekleri zaman ben orada diziyi durduracağım. Sonra 6 cumartesi, pazartesi günü de videonun devamı gelecek. O zaman görüşürüz.